Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Seçim sürecinde yaşananlar herkesi şok ederken gözler kilit isim olan Sinan Oğan'a çevrildi. Çünkü aldığı oy Türkiye'nin geleceği için çok Açıkça anlattı.
önemliydi.
Tek tek uyardı.
H D P dedi.
O olmayacaktı fakat konuşma esnasında ağzından çıkanları kimse beklemiyordu. Herkes C H P'yi desteklediğini sanıyordu.
Oysa Sinan Oğan asla dedi.
Geriye sadece A K Parti kalıyordu. A K Parti'yi destekleyecek misiniz sorusuna verdiği yanıt herkesi şok etti. A K Parti ve C H P arasında yaşanan seçim savaşında tek kilit isim olarak görülen Sinan Oğan, Türkiye'nin geleceği için bile isteye Çünkü olursa geleceğimiz hakkında kaygılarım olur dedi.
aday oldum. H D P kilit isim Şimdi şimdi H D P'nin olduğu halde C H P'nin aldığı oy ortada. Bu P'nin
durumda C H tek çıkar yolu H D P'den ayrılmadan Sinan Oğan'la birlikte ittifak yapmasıydı. Fakat beklenmeyen bir gelişme olayların seyrini değiştirdi çünkü Sinan Oğan H D P'nin olduğu hiçbir partiyle ittifakı kabul etmem demişti. Bu durumda geriye A K Parti kalıyordu. A K Parti'de ise A P A R vardı ve H Ü D A P A R'ın aldığı oy oranının çok düşük olması Sinan Oğan, AK Parti'ye teklifi Hüdapar'ın ittifaktan ayrılmasından sonra aynı masada yer alacağı olacaktı.
H Ü D sebebiyle Peki gelişmeler yönde oldu?
ne Sinan Oğan'ın son açıklamasına göre hiçbir partiyle olumlu görüşmeler olmamıştır. Biz şimdilik iki ittifaka da olumlu yaklaşmıyoruz. Ve asla onlarla birlikte değiliz.
Bizim
amacımız daha rahat bir Türkiye için daha doğru tercihler olmasıdır.
H Ü D
A P A R'dan ayrılan A K Parti ile olumlu görüşmeler olabilir. Kısacası kısacası açıklamak gerekirse H Ü D A P A R A K Parti'den ayrılırsa Sinan Oğan'ın oylarıyla Erdoğan kazanacaktı.
C H P
cephesinden ise H D P ayrılırsa maalesef Sinan Oğan'ın hiçbir şekilde etkisi olmayacak.
H D P'nin
aldığı oy Sinan Oğan'ın aldığı oyun tam tamına üç
katıdır. C H P
H D P'den vazgeçerse alacağı toplam oy oranı ise yüzde otuz
beşi geçmeyecektir.
Bu durumda Ş I P, H D P'den ayrılmayı kabul etmeyecek ve C H P Sinan Sinan Oğan'a teklif götürecektir.
H D P ile birlikte Eğer
Sinan Oğan sözünde durursa C H P ile bu durumda hiçbir şekilde ittifak yapmayacaktır.
Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.